Japonlar tarih boyunca felaketlerle baş etmeye çalıştılar. Yanardağlar, depremler, tsunamiler, atom bombaları, büyük yangınlar ve uzun süren savaşlar Uzak Doğu'nun bu ada ülkesinde bir korku kültürünün oluşmasına neden oldu. J-Horror adı verilen Japon korku sineması tüm bu tarihi birikimle doğaüstü güçlere, hayaletlere, yokai adı verilen Japon folklor ürünü yaratıklara sırtını yasladı. Uzak Doğu korku sinemasına hakim olan psikolojik gerilim türü, kahramanların sürekli bir paranoya ve geleceğin onlara getireceği felaketlere karşı tedirginliklerini konu etti. Öyle ki daha Edo ve Meiji döneminde bile tuhaf anlamına gelen kaidan kavramı bir korku kültürünü geliştirdi. Ataerkil bir toplum olan Japonlar kadınları ve kız çocuklarını da bu korku filmlerinde tedirgin edici bir figür olarak kullanmaktan çekinmedi. Karşılıklı hitabette kadının erkeğe hiyerarşik olarak daha düşük bir seviyeden hitap edebildiği Japon dili, kadınların ürkütücü olarak tasvir edildiği birçok örnek ortaya koydu. Örneğin 2007 yılında yapılan Kuchisake Onna yani kesik ağızlı kadın, kasabayı tehdit eden bir kadının ruhunu konu alıyordu. Aynı şekilde Ringu yani halkadaki uzun saçlı kız figürü de lanetin timsaliydi.